Arkadaşlar, çimento ve kum karışımı nasıl yapılır? Öncelikle yapmamız gereken kum ve çimentoyu güzel karıştırmak. Daha sonra bir defa daha aktarıp kum ve çimentoyu bu tarafa aktarmak. Sonra burada sulandırmak. Sulandırdıktan sonra, biraz sulandırdıktan sonra tekrardan el arabasına koyup çakılla çimentoyu karıştırmak arkadaşlar. En son arabada son karıştırma yapıyorsunuz ki iyi karışsın. Ağacınız, betonunuz sağlam olsun arkadaşlar. Kullandık.
No, what we do today is we're mixing round the back, covering a small area, and it's easier to mix from there because it gets too heavy when there's so much, so it's easier to put it in the wheelbarrow and mix from here. As you can see, we're using a 4-in-1 mix, 4 sand, 1 cement. Because it's not going to be what you call weight bearing, it doesn't have to be too strong. This is fine for what we want it for. It's just to cover up to put a small barbecue on, so 4 and 1 is plenty.
4 kürek çakıl, 1 kürek çimento. Ne yapıyoruz? Barbekü yeri yapıyoruz villamıza. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane villa. İkisine de güzel barbekü yeri yapacağız. Ve sezona misafirlerimize hazırlanacak. Havuzlar hazır. Barbekü yerlerini de hazırladık mı sezona hazır olacak. Gördüğünüz gibi şimdi harç nasıl yapılır? Çimento nasıl karılır? Tarif ettiğimiz gibi önce çimentoyla çakıl karıştırılıyor. Daha sonra buraya aktarılıyor. Buradan suyla karıştırılıp el arabasına, el arabasından tekrar karıştırılıyor ve servise sunuluyor. Teşekkürler, iyi günler.